Baştan başlayalım. Bildiğiniz gibi Suriye'de bir iç savaş yaşanıyor. Suriye'de rejim yanlısı güçlerle muhalif güçler arasında 2 yıldan uzun bir süredir bir iç savaş yaşanıyor ve 120 bine yakın insan öldü bu iç savaşta. Yine bildiğiniz gibi geçen yıl Ağustos ayında Hatay'da Apaydın kampını ziyaret etmek istemiş ve sokulmamıştım. Apaydın kampında Suriye'deki silahlı muhalefetin bir karargahının, ana komuta merkezinin olduğunu kamuoyuna açıklamıştım ve ortaya koymuştum. Şimdi biliyorsunuz Suriye'de son dönemde kimyasal silahlar kullanılıyor ve toplu ölümler, çoluk çocuk dahil uygulanıyor. Çok acıklı, vahim bir durumla karşı karşıyayız. Hükümet baştan peşin bir biçimde bunun rejim güçlerince kimyasal silahların kullanıldığı iddiasında ve neredeyse dünyada tek başına bunu en yoğun, en cengaver biçimde savunan hükümet halinde. Ve biliyorsunuz ki bir süre önce bu kimyasal silahlar ortaya çıktığında AKP hükümeti Suriye'ye bir müdahalede bulunulması için, bir silahlı müdahalede bulunulması için müttefiklerimizi ikna etmeye çalışmıştı. Ve Esad'ın yüz binlerce insanı öldürdüğü iddiasını başta Sayın Davutoğlu olmak üzere iddia etmişti. Şimdi burada bir dava var bugün, bir duruşma olacak. Bu duruşmada El-Kaide elemanlarının Türkiye'de sarin gazı yapmada kullanılan malzemeleri elde etmek için faaliyette bulunurken Türkiye'nin adli güçleri tarafından, Türkiye'nin kolluk kuvvetleri tarafından yakalanıp adalete teslim edildiğini gördük ve onların yargılaması sürüyor. Şimdi bu yargılama çok önemli. Bu yargılamada iddianame, uzun bir iddianame var. İddianamede çok açık, net bir biçimde bunun bir terör örgütü olduğu, Ve El Nusra Cephesi'nin, El-Kaide bağlantılı El Nusra Cephesi'nin bir üyesi olan Hitap Kassab'ın Türkiye'de bu malzemeleri elde edip Suriye'ye geçirmek istediğini ve toplu ölümlere neden olmak istediğini, onlara amaçladığını iddianame net bir biçimde ortaya koyuyor. Teknik takip yapılmış, Türkiye'deki bağlantıları tespit edilmiş ve Türkiye'den bu malzemeler elde edilmeye çalışılırken yakalanmışlar. Duruşmada terör örgütü mensuplarından bir tanesinin avukatı AKP'nin eski Yüreğir ilçe başkanı. Çok ilginç. Çok ilginç çünkü bana kalırsa Yüreğir eski ilçe başkanı ki AKP'nin kurucu kişilerinden biri, onun avukatlık yapmasına gerek yoktu. Doğrudan Sayın Davutoğlu gelip burada avukatlık yapabilir. Neden? Çünkü Sayın Davutoğlu'na İngiltere merkezli Human Rights Watch, yani İnsan Hakları Gözlem Merkezi, Türkiye'den her türlü silahın Suriye'ye geçtiğini, başta teröristlerin eline geçtiğini,